Zenginlik ve istekler arasındaki ilişki yadsınamaz. Ne kadar çok imkanınız varsa o kadar çok şey istersiniz. Peki ya bu sınırsız arzunun bir sınırı olmalı mı? Özellikle estetik cerrahi alanı bir savaş alanına dönüştüğünde bu soru daha da önem kazanıyor. Plastik cerrahinin köklü bir geçmişi olduğu ve genel olarak güvenli bulunduğu doğru ama bu alandaki hatalar ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Bugün sizlerle 20 ünlünün yaşadığı estetik ameliyat felaketlerini inceleyeceğiz. Hank Miyoku. Bağımlılık eğilimi, Hank Miyoku örneğinde gördüğümüz gibi kişiyi tehlikeli yollara sürükleyebilir. Hank, acı sonuçları olan bir estetik ameliyat takıntısı geliştirdi. Başarılı bir manken ve şarkıcı olarak kariyerine başlayan Hank'in kusursuz cilt arayışı 28 yaşında estetik müdahalelerle tanışmasıyla başladı. Birçok ameliyat yaptırmak istediği için kalkıp Japonya'ya taşındı. Zamanla bu sonu gelmeyen mükemmellik arayışı doktorları ona ameliyat yapmayı reddetmeye itti. Kore'ye döndüğünde geçirdiği değişim o kadar büyüktü ki ailesi bile onu tanıyamadı. Başta psikolojik destek almasına rağmen tedaviyi yarıda bıraktı ve ona yardımcı olacak bir plastik cerrah arayışına girdi. Sonunda silikon gibi kendi kendine enjekte edebileceği malzemeleri sağlayan bir doktor buldu. Malzemeler tükendiğinde çaresizlik içinde yüzüne yemeklik yağ enjekte etmeye başladı. Bu da ciddi şişlik, yara izleri ve şekil bozukluğuna yol açtı. Hikayesi kamuoyunda ilgi uyandırdı ve eski görünümüne kavuşması için bağışlar topladı. 10 ameliyat geçirmesine rağmen enjekte edilen maddelerin sadece bir kısmı çıkarılabildi ve yüzünün hacmi azaltıldı. Şimdi 60'lı yaşlarında olan Hank, bir ikinci el giyim mağazasında çalışıyor ve devlet yardımıyla geçiniyor. En büyük arzusu estetik cerrahi bağımlılığının yıkıcı sonuçlarını gösteren canlı bir örnek olmaktan çıkıp eski yüzüne kavuşmak. Mickey Rourke. Mickey Rourke'un estetik cerrahi macerası yüzünü gençleştirmek isteyen diğer ünlülerinkinden oldukça farklı. O yaşlanmayla savaşmak için değil, 1990'larda boks kariyeri sırasında aldığı ciddi yüz yaralarını onarmak için bu yola başvurdu. Deneyimli bir aktör olan Rourke, gençliğinden beri tutkuyla bağlı olduğu profesyonel boksa yöneldi. Amatör boksör olarak 1960'lar ve 70'ler arasında ard arda 12 knockout'la etkileyici bir başarı elde etti. Profesyonel boksa geçişi de güzel oldu. 8 maçta yenilgi yüzü görmedi. 4'ü knockout'tan 6 galibiyet ve 2 beraberlik elde etti. Ancak bu başarının bedeli yüzü açısından ağır oldu. Rourke iki kez burun kırığı, dil yarılması, elmacık kemiği çökmesi ve kısa süreli hafıza kaybı yaşadı. Bir zamanlar ekranlarda gördüğümüz bu adam yüz hatlarını eski haline getirmek için birçok yeniden yapılandırma ameliyatı geçirdi. Ne yazık ki sonuçlardan memnun kalmadı ve bu durum peş peşe ameliyatlara yol açtı. Sonuçta Mickey Rourke artık neredeyse tanınmaz hale geldi.
Rourke gördüğü hasarı onarmak için 5 burun ameliyatı ve zarar gören elmacık kemiğini düzeltmek için bir operasyon geçirdi. Bu ameliyatların çoğu boks kariyerinde aldığı yaraları iyileştirmeyi amaçlıyordu. Ancak Rourke yüzünün yeniden şekillendirilmesinden sorumlu cerrahı seçerken talihsiz bir karar verdiğini açıkça itiraf ediyor. Anastasia Pokreschuk. Ukrayna'nın başkenti Kiev'den Anastasia Pokreschuk, botoks, diş kaplamaları, çene şekillendirme ve liposuction gibi birçok estetik işlemden oluşan bir yolculuğa çıktı. Bu işlemler estetik dünyasında oldukça sıradan görülse de Anastasia'nın değişiminin sonuçlarını gördüğünüzde ağzınız açık kalacak. Anastasia 26 yaşında estetik müdahalelere başladı ve bu karar onu alışılmadık bir yola soktu. Anastasia'nın hikayesini farklı kılan dolgu enjeksiyonlarını kendi kendine yapması ve bu süreçte çoğunlukla internetteki eğitim videolarından yararlanması, kullandığı aletleri bir doktor gibi sterilize ettiğini ve maddeyi tıpkı bir uzman gibi uyguladığını iddia ediyor. Kendi yeteneklerine olan inancı oldukça güçlü. Anastasia dolgu enjeksiyonları yoluyla mükemmel görünüm arayışı sonucunda aşırı şişkin yanaklara sahip oldu ve bu görünümünü korumakta kararlı. Hatta dünyanın en belirgin yanaklarına sahip olma unvanını elde etmeye çalıştı. 2020'de verdiği bir röportajda ilgili tıp uzmanlarının tüm uyarılarına rağmen dolgu maddelerini kendi kendine uygulamaya devam edeceğini açıkladı. Raji Narine Singh. Raji Narine Singh, oyunculuk, LGBT hakları savunuculuğu, yazarlık, şarkıcılık ve reality TV programlarındaki rolleriyle tanınan çok yönlü bir Amerikalı. En çok yüzüne, göğüslerine ve kalçalarına enjekte edilen çimento benzeri maddelerin çıkarılma sürecini anlattığı Entertainment in Borge programına katılmasıyla tanındı. Bu sorunlar lisans sahibi olmayan bir kişinin yanlış uyguladığı dolgu enjeksiyonları sonucu ortaya çıkmıştı. Programa ikinci kez katıldıktan sonra sorunlu maddenin büyük bir kısmı başarıyla çıkarıldı. Raji Narine Singh'in kökeni oldukça renkli. Hint, Trinidad kökenli bir baba ve Fransız Afro-Trinidad ve Polinezya kökenli bir annenin çocuğu olarak Douglas etnik grubuna mensup. 1990'ların sonunda trans kadın kimliğini benimsedi ve kişiliğini zenginleştiren bir öz keşif yolculuğuna çıktı. Narine Singh 2005 yılında yüz hatlarını, göğüslerini ve kalçalarını daha feminen hale getirmek amacıyla Düşes lakaplı O'Neill Ron Morris'ten dolgu enjeksiyonları aldı. Miami'deki trans topluluğunun önde gelen isimlerinden olan Düşes, profesyonel estetik cerrahiye uygun fiyatlı alternatifler sunmasıyla ünlüydü. Gel gelelim kullanılan dolgu maddeleri. Narine Singh'in sandığı silikondan çok farklıydı. Beton, lastik dolgu macunu, mineral yağ ve yapıştırıcıdan oluşan tehlikeli bir karışımdı. Narine Singh'in vücudu olumsuz tepki vererek şişmeye ve enjeksiyon yapılan bölgelerde nodüller oluşmaya başladığında bu enjeksiyonların gerçek içeriğinden şüphe etti ve gerçeği öğrenmesi birkaç ayını aldı.
Sonraki yıllarda Raji Narinesingh zorlu bir süreçten geçti. Görünüşünden o kadar utanıyordu ki kendini eve kapattı. Dışarı çok nadir çıkıyor ve kontrolsüz enjeksiyonların yol açtığı sorunlar için tedavi almaktan kaçınıyordu. Onun hikayesi bilinçli ve güvenli estetik işlemlerin önemini vurguluyor ve zorluklarla karşılaşıldığında insan ruhunun ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Simon Cowell. Ünlü İngiliz televizyoncu ve müzik yapımcı Simon Cowell, The X Factor ve Britain's Got Talent gibi dünya çapında popüler yarışma programlarıyla tanınıyor. Son yıllarda geçirdiği büyük değişim estetik ameliyat olup olmadığı konusunda yaygın söylentilere yol açtı. Simon Cowell, 2023 yılında estetik ameliyat geçirdiğini açıkça kabul etti. Daha genç görünmek için aşırıya kaçtığını ve bunun sonucunda tanınmaz hale geldiğini, hatta bir korku filmi karakterine benzediğini itiraf etti. Bu değişim sadece kamuoyunu şaşırtmakla kalmadı. Aynı zamanda babasının yeni görünümünden oldukça rahatsız olduğu söylenen küçük oğlu Eric'i de derinden etkiledi. Bunun üzerine Simon durumu düzeltmek için harekete geçti. Yüzündeki dolgu maddelerinin bir kısmını aldırdı ve abartılı değişiklikler yerine yüz bakımına odaklanan daha doğal bir yaklaşım benimsedi. Ayrıca Simon Cowell daha sağlıklı bir yaşam tarzının önemini vurguladı. Artık dengeli besleniyor, bol su içiyor ve sadece iyi görünmekle kalmayıp aynı zamanda kendini iyi hissetmeye odaklanıyor. Bu şekilde daha sürdürülebilir ve bütüncül bir yaklaşımla sağlığına ve mutluluğuna öncelik veriyor. Neven Ciganovic. 45 yaşındaki Hırvat stilist ve reality TV yıldızı Neven Ciganovic, Hırvat televizyonlarındaki programlara katkıları ve geçirdiği çok sayıda estetik ameliyatla tanınıyor. Yakın zamanda yaptığı bir açıklamada son ameliyatının beklenmedik bir yan etkisini paylaştı. Kalıcı ereksiyon. Ciganovic, 3. burun ameliyatını maliyet nedeniyle İran'daki bir klinikte yaptırmayı tercih etmiş. Ancak sonrasında aniden Belgrad'a dönmek zorunda kalmıştı. Yaşadığı bu sürekli ereksiyon, priapizm adı verilen ve anesteziye karşı alerjik tepkiden kaynaklanan nadir bir durum. Fransız Üroloji Derneği'nin de belirttiği gibi bu rahatsızlık acil müdahale gerektirir. Olası komplikasyonları ve geri dönüşü olmayan erektil disfonksiyonu önlemek için zamanında ve doğru müdahale çok önemlidir. Bu beklenmedik soruna rağmen Neven Ciganovic estetik ameliyatlara olan ilgisinden vazgeçmiyor. İstediği görünüme ve dünya çapında tanınırlığa ulaşmak için sadece bir ameliyat daha yaptırmak istediğini söylüyor. Cardi B. Amerikalı rapçi Cardi B, hem gençlerin hem de yetişkinlerin ilgisini çeken müziği kadar dobra kişiliğiyle de tanınıyor. Onu farklı kılan özelliklerinden biri, estetik ameliyatları ile ilgili deneyimlerini, yaptığı hataları da dahil ederek açıkça paylaşmaktan çekinmemesi. Cardi B yakın zamanda bir Instagram canlı yayınında popo implantlarını çıkardığını açıkladı. Ağustos ayında ameliyat oldum. Çünkü birçok kişi doğum yapar yapmaz vücuduma müdahale ettiğimi düşünüyordu diyen sanatçı, implantların %95 oranında biyopolimerden oluştuğunu belirtti. Süreci oldukça zorlu olarak nitelendiren Cardi B, takipçilerine bu işlemi kesinlikle yaptırmamaları konusunda uyarıda bulundu.
Striptizci olarak çalıştığı dönemde implant yaptırma konusunda baskı hissettiğini anlatan Cardi B, bir bodrum katında sadece 800 dolara bu işlemi yaptırdığını itiraf etti. Bu prosedürün tehlikeli olmasının nedeni dolgu maddesinin vücuda yayılma ihtimali olması. Hatta Cardi B'nin işlemini yapan kişinin benzer enjeksiyonlar nedeniyle bir kadının ölümüne neden olduğu iddia edildi. Cardi B'nin biyopolimerlerden kaçınması, estetik cerrahiye tamamen karşı olduğu anlamına gelmiyor. Nitekim burun estetiği yaptırdığını açıkça söyleyen sanatçı, babasının burnunu beğenmediği için değiştirmeyi tercih ettiğini belirtti. Cardi B'ye göre bir yönünüzden memnun değilseniz değişiklik yapmak gayet normal ancak bunu güvenli yollardan yaptırmanız gerekiyor. Katie Price. İngiliz medya fenomeni ve model Katie Price, estetik cerrahi konusunda ünlüler dünyasında ayrı bir yere sahip. Çok sayıda kozmetik operasyon geçirdiğini açıkça kabul eden Price, yıllar içinde geçirdiği büyük değişimler hakkında konuşmaktan hiç çekinmiyor. Katie, modellik kariyerinin başlarında doğal bir görünüme sahipti. Ancak 30 yaşına geldiğinde değişiklik yapmaya karar verdi. Şimdi 45 yaşında ve istediği her şeyi yapıyor. Bu yolculuk 1999'da göğüslerini 32B'den 32DD'ye büyütmesi ve burnunu düzelttirmesiyle başladı. 2006 yılına gelindiğinde tamamen plastik olma yolunda ilerliyordu ve 2011'de bu durumu gururla benimsedi. Katie'nin değişimleri zamanla daha da çarpıcı hale geldi. 2016'da daha dolgun dudakları ve daha pürüzsüz parlak bir yüz istedi. Sadece 2 yıl sonra ulusal televizyon ödüllerindeki görünümü o kadar farklıydı ki neredeyse tanınmaz hale gelmişti. Ameliyatlarının kapsamı 2019'dan itibaren yıllık göğüs büyütme de dahil olmak üzere arttı. Göğüs implantlarının her birinin yaklaşık 2 kilo ağırlığında olduğu tahmin ediliyor. Bu durum plastik cerrahlar arasında genel sağlığı konusunda endişelere yol açtı. Doktor Skevofilax gibi uzmanlar, Katie'nin ameliyatlarının sıklığı ve kapsamlığıyla ilgili kaygılarını dile getirerek bunun potansiyel bir sağlık sorunu olabileceğini vurguladı. Donatella Versace. Donatella Versace'ın geçirdiği estetik operasyonların tam kapsamını kendisi açıklamadıkça bilemeyiz. Ancak hiç estetik yaptırmadığını söylemek de pek doğru olmaz. İtalyan moda tasarımcısı ve Gianni Versace'ın kız kardeşi Donatella, 60'lı yaşlarının sonunda olmasına rağmen oldukça pürüzsüz ve kırışsız bir yüze sahip. Bazı belirgin işaretler olası estetik müdahalelere işaret ediyor. Burnu daha ince ve sivri bir görünüm kazanmış. Üst göz kapakları daha az sarkık görünüyor. Yanakları daha dolgun, dudakları ise farklı bir şekle bürünmüş. Bu değişiklikler muhtemelen yanak implantları ve dudak dolgusu sonucu ortaya çıkmış. 2014 yılında çekilen fotoğraflarda Donatella'nın aşırı parlak görünen yüzü, kozmetik cerrahi kliniği direktörü Mark Norfolk tarafından yoğun botoks kullanımına bağlandı. Mark'a göre botoks uygulaması gergin, parlak ve çizgisiz bir alın görünümüne yol açabilir ki bu da Donatella'nın görünümüyle örtüşüyor.
Mark Norfolk ayrıca bu yaştaki bir kadının alnında hiç çizgi ya da kırışıklık olmamasının oldukça sıra dışı olduğunu belirtiyor. Gözlerinin yarı kapalı görünmesi de olası bir botoks kullanımına işaret ediyor. Bu gözlemler ışığında Donatella'nın genç görünümünü korumak için botoks veya diğer kozmetik uygulamalardan yararlanmış olabileceğini düşünebiliriz. Jackie Stallone. 91 yaşındaki Jackie Stallone geçirdiği estetik ameliyatlardan pişmanlık duyduğunu açıkladı. Başarısız operasyonlar sonucu kendisini ağzı ceviz dolu bir sincap gibi hissettiğini söyledi. Samimi bir röportajda yakın zamanda geçirdiği kalp krizinden ve ailesini sarsan iki büyük kaybından bahsetti. Kızı Tony ve torunu Sage'in evinde yaşanan trajik ölümleri. Santa Monica'da deniz manzaralı lüks bir dairede yaşayan Jackie, zorluklara rağmen hayata sıkı sıkıya bağlı. Haftada 3 kez step derslerine katılıyor. 2 kez kişisel antrenörüyle çalışıyor ve her gün 2 saat piyano çalıyor. Gösterişli Hollywood partilerine ilgi duymasa da yaşlılara örnek olmak istiyor. 50 yaşıma geldiğimde film yıldızları için bir rol model oldum. Yaşlanmak onların en büyük korkusuydu. Ama ben yaşlandıkça daha popüler oluyorum diyor. Michael Jackson. Michael Jackson'ın görünüşündeki değişim plastik cerrahiyle yakından ilişkiliydi. Gençlik fotoğraflarıyla 2009'daki ölümünden önceki son görüntüleri arasında fark epey çarpıcı. Daily Mail gibi kaynaklara göre Jackson, bazıları önceki başarısız ameliyatları düzeltmek için olmak üzere çok sayıda estetik operasyon geçirdi. Her şey burnunu düzeltmek istemesiyle başladı. İlk burun estetiğinden önce o kadar tedirgin olmuştu ki denemesi için kız kardeşi La Toya'dan aynı ameliyatı olmasını istediği söylenir. Sonuçtan memnun kalınca 1979'da kendi ameliyatını oldu ve böylece dönüşüm yolculuğu başladı. Vücut dismorfik bozukluğu uzmanı Dr. Gorbis, Jackson'ın 100 kadar ameliyat geçirmiş olabileceğini tahmin ediyor. Bu operasyonlar Jackson'ın görünüşünü etnik kökenini tanınmaz hale getirecek kadar değiştirdi. Ameliyatların kesin sayısı ve detayları bilinmese de 1990'larda Jackson'ın cerrahıyla çalışan Dr. Wallace Goodstein bunların arasında birden fazla burun estetiği, yanak implantları, göz kapağı ameliyatı ve çene yarığı oluşturma olduğunu açıkladı. Dr. Goodstein, Jackson'ın 2 ayda bir birden fazla ameliyat için geldiğini, bazen tek seferde 12 kadar işlem yaptırdığını belirtti. Rodrigo Alves. Jessica Alves, görünüşünü baştan aşağı değiştiren sayısız estetik operasyonuyla tanınan Brezilyalı İngiliz bir medya fenomeni. 30 Temmuz 1983'te Sao Paulo'da Brezilyalı bir anne ve İngiliz bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Babasının ailesi 1940'larda Brezilya'ya göç etmiş. Önce çiftçilikle uğraşmış, sonra süpermarket, AVM ve emlak işlerine yönelmişti. Jessica çocukluğunda büyük babasının kendisine aldığı Barbie bebeklerle oynamayı keyifle anımsıyor. Erkek olarak doğmasına rağmen kendini hep kadınsı hissetti. 3-6 yaşlarından itibaren bebeklerle oynayarak ve kız kıyafetleri giyerek gerçek kimliğini ifade etmeye başladı. Jessica'ya göre cinsiyet insanları sınıflandırmak için kullanılmamalı.
Ergenlikte aşırı östrojen dengesizliği yaşayan Jessica'nın göğüsleri gelişmeye başladı. Bu durum ve farklı görünüşü nedeniyle akran zorbalığına maruz kaldı. Yıllar içinde Jessica koku alma duyusunu yitirmesine neden olan burun ameliyatları da dahil olmak üzere pek çok operasyon geçirdi. 2018 itibarıyla 51'i estetik olmak üzere 103'ten fazla kozmetik müdahale gördü ve bu dönüşümünün maliyeti 500 bin sterlini aştı. Linda Evangelista. 700'den fazla dergiye kapak olan Kanadalı ünlü manken Linda Evangelista kısa bir süre önce kozmetik bir işlemden sonra beklenmedik bir durumla karşı karşıya kaldı. Güzelliğini korusa da kozmetik bir tedavi sonrasında görünümünde gözle görülür bir değişiklik oldu. Bu deneyimi acımasızca şekil bozucu olarak nitelendirdi. Linda ameliyatsız ve kesintisiz yağ azaltma vaat eden Cool Sculpting reklamlarından etkilendi. İnatçı bölgeleri hedefleme fikri onu bu işlemi denemeye yöneltti. Kendi sözleriyle biraz kibirli davrandığını itiraf etti. Ne yazık ki Linda'nın Cool Sculpting deneyimi umduğu gibi gitmedi. Birçok kişide etkili olduğu kanıtlanan bu FDA onaylı işlem Linda'da istenen sonuçları vermedi. 2015'ten 2016'ya kadar 7 Cool Sculpting seansı geçiren Linda 3 ay sonra sütyen bölgesinde, çenesinde ve uyluklarında şişlikler fark etmeye başladı. Bu bölgeler zayıflamak yerine büyüyor, sertleşiyor ve hissizleşiyordu. Tıbbi yardım isteyen Linda'ya Cool Sculpting hastalarının %1'inden daha azını etkileyen nadir bir durum olan paradoksal adipoz hiperplazi teşhisi kondu. Bu teşhis diyet ve egzersizin sorunu çözemeyeceği anlamına geliyordu. Yaşadığı sıkıntıya karşılık olarak Linda, ana şirket Zeltiq Aesthetics Incorporated'a 50 milyon dolar tazminat talebiyle dava açtı. Sharon Osbourne. Sharon Osbourne, kozmetik prosedürler konusundaki açık sözlülüğüyle tanınır. Yıllar boyunca birçok estetik operasyon geçiren Sharon artık bu yolculuğu sonlandırmaya karar verdi. Bu kararın arkasında 70'li yaşlarında geçirdiği ve onu kendi deneyimiyle Kiklop'a benzeten 2021 yılındaki yüz germe ameliyatı var. Son ameliyat 5,5 saat süren zorlu bir deneyimdi ve sonrasında kendini oldukça kötü hissetti. Hatta cerrahına gözlerinin eşit görünmediğinden yakındı. Sharon zamanın artık kendinden yana olmadığını ve yeni bir yüz germe riskini göze alamayacağını belirtti. Estetik cerrahiye veda etse de Sharon geçmişte çok sayıda işlem gördü. 2013'te yayınlanan Unbreakable adlı otobiyografisinde ihtiyaç duydukça çeşitli kozmetik müdahaleler yaptığını açıkça paylaştı. Priscilla Presley. Elvis Presley'nin eşi ve başarılı bir iş kadını olan Priscilla Presley, yıllardır estetik ameliyat söylentilerine konu oluyor. Priscilla bu iddiaları ne doğruluyor ne de yalanlıyor. Bu yüzden detaylar hala belirsiz. Onu tedavi etmemiş ama fotoğraflarını incelemiş doktorlar çeşitli yorumlarda bulundu. Doktor Dave David aşırı yanak dolgusunun yüzünü şişkin gösterdiğini ve gözlerini açmasını zorlaştırdığını belirtti. Doktor Anthony Youn yüz germe izlerine dikkat çekerken diğer uzmanlar kalıcı hasarlara yol açmış olabilecek cilt yenileme tedavilerinden bahsetti.
Ayrıca Priscilla'nın lisanssız estetik cerrah Dr. Daniel Serrano'nun kurbanı olabileceği konuşuluyor. Serrano, Hollywood partilerinde botokstan üstün olduğunu iddia ettiği enjeksiyonlar yapmış. Bu enjeksiyonların normalde araba parçalarını yağlamakta kullanılan ve ciddi sağlık riskleri taşıyan endüstriyel silikon içerdiği ortaya çıkmıştır. Devam etmeden önce günün fotoğrafına bir bakalım. Bu kadın 80'li yaşlarında ve hala manken gibi. Dahası kendisi bu eşsiz görünümünün estetik ameliyatların eseri olmadığını, İsviçreli kökenlerinden gelen bir armağan olduğunu söylüyor. İsviçre peyniri, İsviçre saatleri derken şimdi de İsviçre güzellik sırları çıktı. Bugün çok şey öğreniyoruz. Gel gelelim Jocelyn aslında gözlerine o kedi benzeri cazibeyi katan milyon dolarlık minik bir ameliyat geçirdiğini kabul etmiş sayılır. Daha da ilginç olanı, hakkında çıkan bir mahkeme kararına göre aldığı nafakaları estetik ameliyatlarda harcamaktan men edilmiş durumda. Jocelyn cildinin pürüzsüzlüğünün doğal olduğunu iddia etse de insanlar bunun gerçekliğini sorgulamaktan kendini alamıyor. Siz ne dersiniz? Görünümünün tek kaynağı İsviçre genleri mi yoksa başka şeyler de mi var? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Heidi Montag. Laguna Beach dizisiyle ünlenen Heidi Montag, bedava olan her şeyin iyi olmayabileceğini acı bir şekilde öğrendi. Şimdi pişmanlık duyduğu kapsamlı bir estetik maceraya atıldı. Her şey binlerce dolarlık ücretsiz kozmetik işlem teklifi almasıyla başladı ancak yaşadıkları beklediğinden çok farklıydı. Heidi tek günde tam 10 işlemden oluşan 16 saatlik zorlu bir ameliyat geçirdi. Üstelik aşırı dozda opioid ağrı kesici verilmesi onu neredeyse ölümün eşiğine getirdi. Bu durum uzun süren iyileşme dönemini daha da zorlaştırdı. Henüz 23 yaşındayken kaş kaldırma, çene küçültme ve botoks gibi çeşitli işlemler yaptırmıştı. Sonradan bu ameliyatların hiçbirine gerçekten ihtiyacı olmadığını anladı. Görünüşleri konusunda endişe duyup estetik ameliyat düşünenlere tavsiyesi, önce bir uzmana ve sevdiklerine danışarak duygularının altında yatan nedenleri anlamaya çalışmaları. Heidi estetik cerrahiye tamamen karşı olmasa da müdahalelerin pek konuşulmayan yönlerine dikkat çekmek istiyor. İnsanların genellikle sadece öncesi ve sonrası fotoğrafları gördüğünü ama iyileşme sürecindeki zorlukları ve sıkıntıları göz ardı ettiğini vurguluyor. Johan Van Ark. Ünlü oyuncu Johan Van Ark, estetik deneyimlerini hep gizli tutmayı tercih etse de eski ve yeni fotoğrafları karşılaştırıldığında birden fazla estetik işlem geçirdiği açıkça görülüyor. Eski fotoğraflarından daha doğal bir görünüme sahip olan Johan'ın son fotoğraflarında cildinin belirgin şekilde gerginleştiği dikkat çekiyor. Bazı uzmanlar yüz germe, kolajen enjeksiyonları, yanak dolgusu, botoks ve muhtemelen kaş kaldırma gibi çeşitli işlemler yaptırmış olabileceğini düşünüyor. Dizi ve film kariyerine rağmen asıl ilgi çeken konu olası estetik müdahaleleri oldu. 2020'de Johan'ı gören biri yüzünün doğal görünmediğini, adeta eriyormuş gibi göründüğünü belirtti.
Plastik cerrah Dr. Anthony Youn, geçirdiği büyük değişimin belki bir veya iki yüz germe de dahil olmak üzere kapsamlı bir estetik operasyondan kaynaklanabileceğini öne sürdü. Dr. Youn ayrıca muhtemelen botoks ve kaş kaldırmayla elde edilmiş kırışıksız ve pürüzsüz alnına da dikkat çekti. Youn'un kendisi açıklama yapmadığı için herhangi bir estetik işlemi kesin olarak doğrulayamasak da yaygın kanı bu iddiaların gerçek olabileceği yönünde. Carrot Top. Asıl adı Scott Thompson olan Carrot Top, enerjik kişiliği ve sıra dışı stand-up gösterileriyle tanınan ünlü bir oyuncu ve komedyendir. Jay Leno'nun Tonight Show'unda unutulmaz performanslar sergilemiş. Ayrıca Cartoon Network'te sunuculuk yapmıştır. Komedi dünyasındaki başarılarına rağmen Carrot Top'un değişen görünümü olası estetik müdahaleler hakkında söylentilere yol açtı. 50'li yaşlarına girerken vücudunun zayıf, kaslı ve tekrar zayıf olma evreleri bu değişimlerin yaşam tarzı tercihlerinden mi yoksa estetik operasyonlardan mı kaynaklandığı sorusunu gündeme getirdi. Estetik cerrahi iddialarına karşılık Carrot Top böyle bir şey yaptırdığını kesinlikle reddediyor. Belirginleşen yüz hatlarını ve keskin çene hattını yaşam tarzı değişikliklerine bağlıyor ve fiziksel dönüşümünün arkasındaki itici gücün düzenli egzersiz olduğunu vurguluyor. Espri anlayışını konuşturarak estetik ameliyat olsaydı muhtemelen daha iyi görüneceğini söylüyor. Ancak böyle bir işlem geçirmediği konusunda ısrarcı. Pixie Fox. Doktorlar artık ameliyat yapmayı reddetse de şaşırtıcı bir dizi estetik işlem geçiren Pixie Fox, çizgi film karakterine dönüşme hayalinden vazgeçmiyor. Bu yolculuk onu öyle uç noktalara götürdü ki dönüşümünde önemli rol oynayan doktorlar bile artık bu sıra dışı maceranın parçası olmak istemediklerini açıkladılar. Kuzey Karolinalı 33 yaşındaki Pixie Fox, aşırı estetik ameliyatlarıyla tanınan bir isim haline geldi. Olağanüstü değişimi, ünlü cerrahlar Terry Dubrow ve Paul Nassif'in "Yeter Artık" dediği Botched adlı TV programında yer almasını sağladı. Pixie'nin geçirdiği şaşırtıcı işlemler arasında yüz hatlarını küçültmek için çenesinin kırılması, elf kulakları için kulak ameliyatı, alt kaburgasının alınması, dört göğüs büyütme, sayısız dudak dolgusu ve gözaltı yağ enjeksiyonları var. Ayrıca iki liposuction, kaş ve kalça kaldırma ve çeşitli başka işlemler de yaptırdı. Hatta göz rengini değiştirmek için bile ameliyat oldu. Çizgi film karakterine benzeme tutkusuyla 20'den fazla estetik işlem geçirdi. Bu ısrarlı dönüşüm Doktor Nassif ve Doktor Dubrow'un daha fazla ameliyatı reddetmesine neden oldu. Yine de Fox hayalinden vazgeçmiyor. Geçmiş işlemlerine ek olarak halka açık bir kirpik nakli ve cinsel bölgesini yavru çiçek adını verdiği benzersiz bir şekle dönüştürme isteğini dile getirdi. Pixie'nin yolculuğu tartışmasız olarak sıra dışı ve bazı insanların istedikleri görünüme kavuşmak için ne kadar ileri gidebileceklerini gözler önüne seriyor.
Zhu Chuna. Zhu Chuna bu listenin en genç üyelerinden biri. Çinli sosyal medya fenomeni. Henüz 17 yaşında ve Weibo platformunda ünlendi. İnternet üzerindeki varlığı sadece 3 yılda sıradan görünümlü bir kızdan oyuncak bebek gibi görünen bir idole dönüşmesini sağlayan kapsamlı estetik yolculuğu etrafında şekilleniyor. İnanılmaz bir şekilde ilki 13 yaşındayken olmak üzere 100'den fazla ameliyat geçirdi. Okul yıllarında Zhu Chuna, lakaplara, acımasız şakalara ve zorlu sınıf temizleme görevlerine maruz kalarak arkadaşlarının alaylarıyla karşılaştı. Görünüşünü değiştirirse hayatının daha iyi olabileceğini düşündü ve ailesini çift göz kapağı ameliyatını finanse etmeye ikna etti. Başlangıçtaki olumsuz tepkilere rağmen Zhu, ilk ameliyatından sonra insanların ona karşı davranışlarının önemli ölçüde değiştiğini fark etti. Bu ilk adımdan sonra Zhu, dolgu, kulak kıkırdağı ve burun estetiği, Barbie göz ameliyatı, göğüs büyütme ve yağ aldırma gibi çeşitli işlemler yaptırmaya devam etti. Covid-19 salgını Çin'i vurduğunda ameliyat sıklığı azalsa da sadece geçen yıl 20 ameliyat geçirmeyi başardı. Zhou Chuna, estetik cerrahi bağımlılığının hafıza kaybı ve kalıcı yara izi gibi ciddi yan etkilerini yaşamasına rağmen hepsine değdiğine inanıyor. Ailesinin ameliyatları için 620 bin doların üzerinde harcama yaptığı, hatta Zhou'nun ameliyatlarını finanse etmezlerse okulu bırakmakla tehdit ettiği söyleniyor. Zhou Chuna'nın hikayesi, kişisel imaj, toplum baskısı ve sınır tanımayan güzellik arayışı arasındaki karmaşık ilişkiyi gözler önüne seriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki seferde görüşmek üzere.